Arkadaşlar aldık yıldız biletimizi.
Arkadaşlar bin X yirmi iki tane bin X P'mizi aldık. Şimdi arkadaşlar nerelere alacağımızı bakalım.
Yapacağız. Güzel bir transfer. Sizin de beğenileriniz.
Evet arkadaşlar şunu değiştireceğiz.
Kaç olmadı oğlum.
Bekle.
Kaç?
Bekle bakalım.
Ya. Aa! Kap kap. Kap kap.
Al al ne olur al. Ne olur. Oldu be. Aldık be arkadaşlar. İşte budur. Kaç gündür yakalamıyoruz. Galiba benim videom şansı geldi ama hayır.
Video.
Hemen değiştire basalım. Kastrollendi.
Yükselt hemen tamam.
İleri girin. Var mı ki? Evet varmış. Yok ediciymiş. Oo bayağı bir var. İyi. dörte falan yükselebilir. Yok dörte yükselemez. Sene ya Allah Allah.
İnternet biraz yavaş arkadaşlar, saat on olduğundan dolayı.
Çok belli. Hemen arkadaşlar şimdi maça gireceğiz.
Arkadaşlar gen atladık mı?
Yok gen atlamayı. Ah e-sportsu. E-sportsu kralı. Allah Allah. A sol orta sahayı da değiştirek.
Hı hı.
Tamam.
Bir beceri durumuna bak.
Orta kimdi ki? Bunlar mahalle.
Mahalle.
Defans kim?
Defans.
Oo Lucas Lima.
Aa, Lucas Lima. Hatta bir arkadaşlar bir
Arkadaşlar birisini kırk sekiz bin aldık. Birisini de paketten çıkardık.
Bir tane daha var. Heh.
Santrafor Tony. Arkadaşlar size de öneriyorum. Tony'yi kesinlikle alın arkadaşlar. F C oynuyor adam. Bir de
Amil'in kanalına ve Mahir'i unutmayın. Benim de kanalımda like atın ha. Yani benim de kanalım var. Ben de FIFA çekiyorum. Bugün Premier Lig serisi attım.
hızlanmaya bakalım. Var mı birisi?
Yok yok oğlum, bunlar hiçbirisi bizden değil artık.
Yo nereden biliyorsun? Belki Fede.
Dörtgen.
Ne ara? Aa.
Arkadaşlar Adama Traore'yi alın diyeceğim şimdi size. Bekleyin arkadaşlar. Bu Adama Traore var ya. Bu adam neyin nesi arkadaşlar.
Arkadaşlar bir hızlanması var. Nerede?
Videoyu izleyeceksiniz. Oha, bu adam neyin nesi?
yüz on dokuz.
Şimdi yedek sezon takımı. E P L Tots yedek.
Evet arkadaşlar, Tots'la ilgili bir bilgilendirme yapalım size. Kadı oldu arkadaşlar efsane gördüğünüz gibi.
Bekle. Biraz. Pas yok.
Ama hiçbirisi yok artık.
Ya şunlara falan bakalım bir bakalım. Bak, bak, bakalım.
En güçlüsü de.
Bruno Vivana nasıl?
Aa, alalım hemen videoyu
Şey elli birlik paket açmak isterdik de günümüz var. Masa girsek.
bitirelim. Bir tane şey yapalım zaten.
Aa. Niye yani? Maç sonunda ooo. Ah.
Evet arkadaşlar.
Bu ne ya? Bu ne? Ayarlayalım geliyor.